Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün otuz Temmuz iki bin yirmi üç. Şöyle bir briefing yapalım. Hava durumu briefingi. Sabah şu an sekize geliyor. Ee, koşuya çıkma videosunda Shorts'ta otuz Ağustos demişim. Ee, özür dilerim tabii sabah kalktığım için böyle aniden ve e, akşam da otuz Ağustos'la ilgili bir takım programlar izledim. Oradan aklımda kaldı. Dolayısıyla sabah yanlış söyledim onu. otuz Temmuz iki bin yirmi üç. Ee, şimdi sabah koşusunun ardından geldim. Ee, şöyle kahvemi hazırladım arkadaşlar. Şöyle hava durumuna bakalım. Gerçekleşenlere dün ne vermiştik, bugün ne olmuş? Dün hatırlarsanız e, kuzeydoğu kesimlerde yağışlar var demiştik. E, Karadeniz'de, Orta ve Doğu Karadeniz'de. E, ülkenin e, önemli bir, bir kısmında, büyük bir kısmında yağış yok. Sıcaklıklar yine ortalamaların üzerinde demiştik. <clears throat> Affedersiniz. Şöyle e, gerçekleşenlere baktığımızda bunlar e, yirmi dört saatlik, yani dün sabah e, sekizde bu sabah sekiz arasındaki yağışlar. E, baktığımızda Trabzon Araklı'da on iki onda dokuz e, kilogram yağış düşmüş yirmi dört saatte. Yine e, Trabzon'da e, on iki onda bir, on, on onda altı yine Trabzon merkeze düşmüş. E, dokuz onda sekiz e, arkadaşlar Ordu Ulubey'e düşmüş. Yani e, gördüğünüz üzere e, yağış verdiğimiz alanlarda Doğu Karadeniz'de bu yağışları gördük. E, daha lokal yağışlar da gerçekleşmiş. E, onlar da daha çok konvektivite e, nedeniyle oluşan yağışlar. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şu an için baktığımızda, son durumlara baktığımızda ülkenin büyük bir kesiminde açık bir atmosfer var. Yine Doğu Karadeniz'de, Orta ve Doğu Karadeniz'de biraz daha bulutlanma ve yer yer hafif yağış geçişleri görüyoruz. Şu dakika itibariyle sabah sekiz otuz Temmuz iki bin yirmi üç sabah sekiz itibarıyla sıcaklıklar Ankara'da yirmi bir, İstanbul'da yirmi üç, İzmir'de yirmi beş, Antalya'da otuz, Adana'da yirmi dokuz, Trabzon'da, Rize'de, buralarda on dokuz yirmi civarında, Samsun'da yirmi iki, on yedi derece Kastamonu'da, Diyarbakır'da otuz bir, güney kesimlerde biraz daha tabi sıcaklıklar yüksek. yirmi sekiz derece yine Şanlıurfa'da, Gaziantep o civarlarda otuz dereceye yakın sıcaklıklar var. Iğdır'da yirmi altı derece şu an en son ölçülen sıcaklık değerleri arkadaşlar. Deniz suyu sıcaklığına bakalım. Deniz suyu sıcaklığı ne durumda? O açılırken uydu durumuna da bakalım. Bulutlar nasıl? Gördüğüm kadarıyla Altokümülüsler daha çok kümülüs ve altokümülüsler Orta ve Doğu Karadeniz'de hakim. Ülkenin büyük bir kesiminde açık bir atmosfer var e, kıymetli arkadaşlar. Bunun da e, gördüğüm kadarıyla e, yani çok önemli bir bulutluluk yok ama şu an e, Samsun'da da e, şöyle havayı göstereyim, biraz kapalı bir atmosfer var aynı burada gösterdiği gibi. Yani öğleden önce çok hafif yağış geçişleri olacak. Koşuya çıktığımda da hafif e, yağış serpiştiriyordu Samsun'da otuz Temmuz iki bin yirmi üç sabah altı buçuk yedi arasında <clears throat> Atakum sahil kesiminde. Şimdi e, sıcaklıklara bakalım. E, en düşük sıcaklık e, nerede gerçekleşmiş? Onu da e, şöyle sizlerle paylaşayım. En düşük sıcaklıklar arkadaşlar son yirmi dört saatte e, Bolu'da, e, Bolu Batı Karadeniz orman, orman sahasında üç onda iki gerçekleşmiş. dört onda üç yine Rize'de ölçülmüş Çamlıhemşin'de. Çok yakın zamanda gittim. Harika bir e, coğrafyası var. beş onda üç yine Nevşehir'de Avanos'ta ölçülmüş. En düşük sıcaklıklar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle deniz suyu sıcaklıklarına da bakalım. Bugün denize gitmek isteyenler varsa son ölçümler bunlar, bu sabah itibariyle ölçülmüş değerler oluyor genellikle. Karadeniz kıyılarında yirmi yedi, Hopa'da yirmi yedi derece, yine Giresun'da yirmi yedi, Samsun'da yirmi beş dereceye kadar çıktı, Sinop'ta yirmi beş, Kastamonu'da tabii yirmi iki ile yirmi beş arasında değişiyor aslında sıcaklık. Yine Amasra'da, Batı Karadeniz'de yirmi üç yirmi dört, İstanbul'da yirmi dört derece Kilyos'ta ölçülen sıcaklık, Marmara'da ise daha çok yirmi üç yirmi dört, ee, mesela Silivri'de yirmi beş derece ölçülmüş, yirmi dokuz derece var Marmara e, Barınak Ana Mendirek Feneri'nde. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Sabah kalkınca böyle koşudan geldiğim için biraz öksürük tuttu. Çanakkale çevrelerinde yani Kuzey Ege'de yirmi sekiz yirmi altı, yer yer yirmi bir, rüzgarın e, daha etkili olduğu yerlerde biraz daha düşük. Ayvalık'ta yirmi altı, Dikili'de yirmi sekiz derece şu an ölçülen en yüksek e, deniz suyu, en son ölçülen e, deniz suyu sıcaklıkları Çeşme'de yirmi sekiz, Datça'da yirmi dört, Marmaris'te yirmi yedi derece. Yine e, Kaş'ta otuz, Fethiye'de otuz, Kaş'ta yirmi dokuz, Finike'de yirmi dokuz, Kaş'ta otuz dedim az önce ama tabii yirmi dokuz otuz dereceler e, Akdeniz'de ölçülmüş. İskenderun Körfezi'nde genellikle en yüksek sıcaklık ölçülür denizde. otuz derecede yine İskenderun Körfezi'nde deniz suyu sıcaklığı var. Van Gölü'nde ise onlar Van Denizi diyorlar Van'da yaşayanlar. yirmi dört yirmi beş dereceler var. Kuzeyinde biraz daha düşük yirmi iki yirmi üç derece görünen o deniz suyu sıcaklıkları böyle. Şöyle hava durumuna bakalım. Peki havada yağış var mı yok mu?
<clears throat> E C M W F'in son verilerine göre, son çıktılarına baktığımızda yine Türkiye şurası arkadaşlar. Şöyle hafif çapraz duruyoruz. Hatta şöyle Lagrange'ını da sizlerle paylaşalım. Burada yağışı gösteriyor arkadaşlar. Yağış e, tabii e, açık maviden koyu maviye, hatta e, kırmızıya doğru gittikçe e, buralarda kilogram, yani e, metrekareye düşen yağışın yüksekliği milimetre cinsinden ölçülüyor. Onu kilogram olarak da, metrekareye düşen kilogram olarak da söyleyebiliriz. E, tabii burada e, bugün için e, baktığımızda bugün e, sabah dokuz on iki arasında Doğu Karadeniz'de yine yağışlar e, görünüyor. Samsun'dan e, Artvin'e, Hopa'ya kadar bu e, sahil şeridinde çok kuvvetli olmayan dört beş kilogram, e, Orta Karadeniz'de Samsun çevresinde daha düşük, e, iki kilograma varan yer yer iki kilogramdan daha düşük yağışlar gösteriyor Ordu Samsun arasında. Ama Ordu'dan sonra biraz daha Trabzon, Giresun, Rize bu civarlarda e, biraz daha dört beş, e, hatta gördüğüm kadarıyla altı yedi kilogram yağışlar var. Bugün için bu şekilde. Akşam saatlerinde, bu akşam saatlerinde yağış yine Doğu Karadeniz'de devam ediyor ama yarın ilk saatlerde gördüğüm kadarıyla pazartesi ilk saatlerde ülke genelinde yağış beklemiyoruz. Bakalım ne zamana kadar gidiyor bu böyle. Pazartesi gününü geçtik artık. Salı günü. Salı günü de ülke genelinde gördüğüm kadarıyla çok önemli bir yağış yok. Son verilen değerlerde bu şekilde bir durum var. Yine Doğu Karadeniz'de öyle lokal mevzi sağanaklar görülebilir. Bunlar konvektivite, sıcaklıkla ilgili yağışlar aslında. Sıcaklık bazen öğle saatlerinde arttığında nemli havayı yükseltir. Yukarı seviyede soğuk havayla buluştuğunda bulut yapar. Bu da kısa süreli yağışlar bırakabilir ama pazartesi, salı çok önemli bir yağış görünmüyor ülkemizde. Bugün de özellikle Doğu Karadeniz'de öğle saatlerinden sonra akşam saatlerinde azalmak üzere yağış geçişleri olacak. Sıcaklığa baktığımızda sıcaklıkta yine şurası Türkiye arkadaşlar. Güney kesimlerde otuz dereceler, şu koyu renkler biraz daha yirmi sekiz otuz dereceler. Şu renkler ise yirmi beş, yirmi yirmi beş derece arası. Yani Karadeniz, Doğu Karadeniz'de daha yirmilerde yirmi yirmi beş derece arasında, iç kesimlerde daha yirmi beşin üzerinde sıcaklıklar var. Güneyde ise otuz, hatta otuz beş otuz altı kırk derecelere yakın Güney Akdeniz'de sıcaklıklar var. Bu bugünün en yüksek beklenen sıcaklıkları. Yarına baktığımızda yarınsa yine günün en yüksek sıcaklığı alacağı saatler öğle saatlerinde. Yine ülkemizde sıcaklığın arttığını görüyoruz pazartesi günü. Ülke genelinde üç ila beş derece artış olacak. Şöyle e, haritanın e, renklendirilmesini de sizlerle paylaşayım.
E, görünen o ki e, pazartesi, salı günü çok önemli bir yağış yok ve sıcaklıklarda da artış var. E, bunu belirtmek gerekir. E, hatta daha da artıyor gördüğüm kadarıyla ama e, şimdi bu gece saatleri bunlar. E, şöyle gündüz e, bir Ağustos'a baktığımızda, evet, bir Ağustos öğle saatlerinde sıcaklığın e, çok daha fazla arttığını, e, iç kesimlerde de, İç Anadolu bölgesinde, hatta İç Karadeniz'in iç kesimlerinde de, Çorum çevrelerinde de kırk derecelere yakın sıcaklıklar görülüyor. E, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesinde zaten kırk derecenin üzerinde sıcaklıklar veriyor. otuz beş kırk derece şu kesimlerde yer yer Şanlıurfa, Mardin çevrelerinde kırk kırk beş derece arasında sıcaklıkları veriyor bir Ağustos için. Hemen hemen anlatacaklarımız bu kadar. Görüşmek üzere, bugünkü briefingi sonlandırayım. Böyle hemen hemen her gün sabah saatlerinde nöbetçi olmadığım, ben bölge tahmin merkezinde nöbet tutuyorum. Dolayısıyla nöbetçi olmadığım günlerde, yani nöbet tuttuğum gecenin sabahında daha çok sabahları video çekemiyorum ama nöbetçi olmadığım günlerin sabahlarında zaten koşuya kalkıyorum. Koşudan sonra böyle bir sabah briefing yapıp günün efendim şöyle değerlendirmesini yaparız hep birlikte. Paylaşalım, yayınımızı takip edelim, beğenelim, yorumlar yapalım. Birlikte HayataDair güzellikleri paylaşalım. Görüşmek üzere.